Kuralların var olduğu ama kimsenin onlara uymadığı bir ülke hayal edin. İşte karşınızda Bangladeş. Buradaki otobüsler sanki kıyametten çıkmış gibi görünüyor. Normal bir otobüs bulamazsınız. Hepsi hasarlı, paslanmış ve kelimenin tam anlamıyla elektrik bandıyla bir arada duruyor. Yollar o kadar dar ki iki otobüs yan yana geçerken bir dans performansı sergiliyorlar. Ancak hiç de zarif değil. Biri frene basarsa diğeri ona çarparak "hadi uyuma" der gibi davranıyor. Peki ya şoförler? Onlar trafik kurallarını hiç duymamış gibiler. Çoğu otobüs özel işletme olduğu için şoförler yolcuları en hızlı şekilde toplamak için adeta yarışıyor. Yolcular ise birer akrobat gibi. Neye tutunacaklarını şaşırmış durumdalar. Kapılar sürekli açık, şoför bazen dışarı eğilip geçenlere "hadi bin yoksa kaçacağım" diye bağırıyor. Yol tıkandığında ise elinde tahta sopayla bir adam beliriyor ve otobüslere vurarak şoförlere "durma, devam et" mesajı veriyor. En ilginç olanı ise kimsenin sinirlenmemesi, herkes bu kaosa alışmış. Otobüs tamiri kim uğraşsın? Zaten kısa sürede tekrar bozulacak. Kırık cam mı? Harika, doğal klima. Bangladeş'te bir otobüs parçalarına ayrılana kadar çalışmaya devam eder.